Herkese merhaba. Bu videoda sizlere Zoom'da canlı ders nasıl oluşturulur onu anlatacağım. Şu an bilgisayardan anlatıyorum arkadaşlar. Öncelikle Google'a Zoom yazıyoruz. Çünkü Zoom uygulamasını indirmemiz gerekiyor. Zoom yazdık. Bu kısımda arkadaşlar Zoom Us yazacak ve burada Download yazan kısma bir kere tıklıyoruz. Açılan sayfada indir diyor veya İngilizce çeviri yapmazsa download yazacak. En üsttekine yani download yazısına bir kere tıklıyoruz. Zoom uygulamamız indi. Buradaki uygulamaya iki kere üst üste tıklıyoruz. Ve burada çalıştır diyoruz. Evet, Zoom uygulaması kuruldu arkadaşlar. Burada iki tane seçenek var. Join a Meeting ve Sign In diye bir seçenek var. Join a Meeting öğrenciler için. Öğrenciler buradan toplantıya katılacak. Kullanıcı adı ve şifresiyle. Öğretmenler de canlı ders oluşturmak istiyorsa burada Sign In'i bir kere tıklıyoruz. Bu kısımda 3 tane seçenekle Zoom'a giriş yapabilirsiniz. Birinci seçenek Google hesabı yani Gmail hesabı ile giriş yapabilirsiniz. Bu kısımda ise Facebook hesabınız varsa Facebook hesabı ile doğrudan kayıt olmadan giriş yapabilirsiniz. Buradan ben Gmail hesabı ile giriş yapacağım ve with Google'a bir kere tıklıyorum. Bu kısımda oturum açın diyor ve buraya Gmail adresimi yazıyorum. Ve ileri diyorum. Buraya Gmail şifrenizi yazıyorsunuz. Ve ileri diyoruz. Sizde büyük ihtimalle böyle açılacaktır. Daha önce ben giriş yaptığım için beni başka yere yönlendirdi. Bu sayfada Schule yazıyor arkadaşlar. Schule'ye bir kere tıklıyoruz. Yani takvime. Evet, bu kısma dersimizin adını yazdık. Burada tarih seçiyorsunuz. Hangi gün yapacaksanız tarihi seçtik. Bu kısımda dersin saatini seçiyorsunuz. Ayrıca küsuratlı bir saatte yapmak istiyorsanız saati tıklayıp mouse'la arkadaşlar burayı aktif hale getirip dakikayı da 35 veya 37, 42 gibi dakikalar değiştirebilirsiniz. Biz 30 yapalım. 15.30 yine saati de buradan bu şekilde değiştirebilirsiniz. 16.30 olarak kalsın. Bu kısım arkadaşlar dersin saati, yani ders kaç saat olsun? 1 saat, 2 saat veya 3 saat. Ancak bunları kullanamıyoruz. Çünkü biz Zoom'u ücretsiz kullandığımız için en fazla 40 dakikalık ders yapabiliriz. Burada 40 dakika seçeneği yok. O yüzden 30 dakika olarak seçiyoruz.
Bu kısım arkadaşlar saat dilimi. Biliyorsunuz Türkiye 3. saat dilimini kullanıyor ve İstanbul'u seçeceğiz. Evet, burada İstanbul'u seçtik. Buraya karışmıyoruz. Bu böyle kalacak arkadaşlar. Bu kısım arkadaşlar bizim toplantımızın numarası. Yani şöyle düşünün. Bir TC'niz var. Bir de bunun şifresi var. Bu bizim TC'miz. Burada otomatik değil, personel olanı seçiyoruz. Bu kısmı seçtiğimizde artık öğrencilere sabit bir kullanıcı adı vermiş olacağız. Her toplantı için, her ders için ayrı bir ID vermenize gerek yok. Artık sene sonuna kadar bunu kullanabilirsiniz bütün dersler için. Bu kısımda arkadaşlar şifrenizi oluşturabilirsiniz. Basit bir şifre oluşturun. Mesela bu şekilde değiştirebiliyorsunuz. Tıklayın. 01, 02, 03. Artık öğrencileriniz bu kullanıcı adı ve şifreyle sene sonuna kadar ders yapabilir. Siz sadece gelip burada saati ve tarihi değiştireceksiniz. Bunu da belirledikten sonra arkadaşlar burada waiting room diyor. Waiting room diyelim öğrenciler sizden 5 dakika önce Zoom'a giriş yaptı. Onlar bekleme odasında beklerler. Siz gelince tek tek o öğrenciler ders almanız gerekiyor. O yüzden bunu tıklamıyorum ben. Video kısmına bakıyoruz. Diyor ki dersten önce videonuz açık mı olsun kapalı mı olsun? Ben kapalı yaptım. Burada da diyor katılımcıların yani öğrencilerin derse giriş sırasında videosu açık mı olsun kapalı mı olsun? Ben kapalı olanı seçtim. Burada da bir takvim seçin diyor. Yani bu dersleri nereye kaydedelim diyoruz. Buraya da Google Calendar'ı ben kullanacağım ve kaydet diyorum. Bakın kaydetti. Biz az önce Google takvimi seçtiğimiz için bizi buraya yönlendirdi. Evet, burada da yine kaydet diyoruz arkadaşlar. Ve bakın benim 7 Ekim'de 4.30'da coğrafya dersim burada görünüyor. Bütün bilgiler de burada var. Buradaki meeting ID'sini ve passcode dediği de şifreyi arkadaşlar öğrencilere gönderiyorsunuz. Öğrenciler telefonuna veya bilgisayarına Zoom indiriyorlar. Onlar da hiçbir şekilde kayıt olmadan sadece Join a Meeting'e tıklayarak bu kullanıcı adını ve şifreye girerek derse başlayacaklar. İşin özü bu. Burayı kapatalım. Tekrardan Zoom'a geri gelelim arkadaşlar. Burada da Meeting kısmına tıkladığınızda planladığınız toplantılar burada çıkıyor. Bakın bugün 15'te bir tane ders ayarlamışız. Bir tanesi de 16.30 yarın. Buradan toplantılarınıza bakabilirsiniz. Bu dersimize tıkladık. Burada Show Meeting Invitation diyor. Toplantının davet kodunu göster diyoruz. Bir kere tıklayın. Burada bakın toplantının kullanıcı adı ve şifresi burada. Bunu öğrencilere gönderiyorsunuz şu kısmı. Öğrenciler buradaki kullanıcı adı ve şifreyle derse giriş yapabilirler. Artık her ders için aynı kullanıcı adı ve şifreyi de kullanabilirler. Yani sizin yapmanız gereken tek şey öğrencilere dersin saatini söylemek. Ayrıca EBA canlı derslerinizi başlatmak için de arkadaşlar burada Meetings'e bir kere tıklıyoruz. Hangi dersi başlatmak istiyorsanız onu bir kere tıklayın. Örneğin buna tıklayalım. Ve burada Start deyip dersi başlatabilirsiniz. Bakın dersimiz başlıyor.
Şu an bilgisayardan anlatıyorum arkadaşlar. Buradan Join with Computer Audio, yani bilgisayar sesiyle bağlan diyoruz. Buna tıkladım. Ve şu an canlı dersimizi başlatmış olduk. Bu kısımdan bu ekranı büyütebilirsiniz. Buradan sesinizi açıp kapatabilir. Burada da görüntünüzü açıp kapatabilirsiniz. Burada da Share Screen deyip ekran paylaşabilirsiniz. Bu EBA'nın aynısı arkadaşlar. Sadece İngilizce. O yüzden sizin için biraz daha kolay olacaktır. Ayrıca kanalımda Zoom canlı ders ve ekran paylaşımı ile ilgili ayrıntılı videolar var. Arzu edenler onları da izleyebilir. Bu video uzamasın diye tekrardan burada anlatmıyorum. İşinizi bitirdikten sonra buradan Sign out deyip çıkış yapabilirsiniz. Evet, bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.